You'd have to cut anyone's throat.
Oğlum şimdi nanayı yedik. Adamlar güzel şey yaptılar. Varsa hafifleme. Para yok ki oğlum bizde. Ne kadar istiyoruz abi, yok. Hadi bırak. Bence tıkla. Saldıracağız da açmaya çalışsak. Aa, yükünün bir kısmını ele geçirir. Başka bir şey bul. 13-15. Abi alır mıyız buraya ya? Başka bir şey düşün. Teslim olsak sıkı. Saldır abi. Yapacak bir şey yok, saldır. Ya Allah bismillah.
Under my command!
Hadi. Peki ilerle.
Move! Ah!
Evet. Kalkan duvarı F2.
Form a shield wall!
Allah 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 Allah. Saldır şunlara, saldır. Lan kaç kaç. La ölmüyor oğlum bunlar. Saldır F3 F3. Lan saldır. Oğlum gelmiyor ki bu şey. Kaç kaç kaç. Lombor asası Nogayel al. Silah ver. Oğlum ben adamlar kaçmış. Abi adam kalmadı. Askerim kalmadı silah. Vay şerefsizler. Dur kaçmaya çalışalım. Aa, yok. Lan bütün askerlerin yediği ama şerefsizler ya. Parası kaldı. Lan nasıl kaçacağız bunlara? Ben bunları yapacağım biliyorum. Abi yapacak hiçbir şey yok ya. Nerede bunlar?
Bunları tek tek abi indirmemiz lazım. Tek tek indirmemiz lazım. Abi çok geliyor şerefsizler ya. Şunu. Abi biz öldük. Lan oğlum kaç. Lan bunlara bak oğlum. Ne oğlum bunlar lan? Geri çekme var mı ya? Lan oğlum biz buradan kaçmamız lazım ya. Oğlum nasıl kaçacağız biz buradan? Gitti askerlerim gitti ya. Tek vuruşluk canımız kaldı. Allah Allah. Dur abi kaçalım şöyle kaçalım bir şeyler yapalım ya. Bir şey yapmamız lazım ya. Bunlar geliyorlar abi. Geliyorlar geliyorlar. La kaçacak yerde kalmadı. Oğlum gelmeyin la. Adamlar gelip duruyorlar. Nerede lan bunlar? Abi toplu gelmeyin abi ya. Abi öleceğiz, yapacak bir şey yok. Bakalım ölünce ne oluyormuş onu öğrenmiş olur. Ha, orada kullandık.
Ele geçirildi. Tutsak alınlar. Tutsak ettiler. Şerefsizler. Aynı Timuçin gibi yapacağım ben size. Timuçin gibi. Aman oğlum onlara. Durun abi, iki kişi geliyor. Adamlar bize tuzak yaptılar. Uyumayacak işte tuzaklara. Allah'ım ya. Tuzak yaptı. Devam et. Kaçarız biz. Sizin amınıza koyacağız. Sizi özel sikeceğim birader. Sizi özel sikeceğim. Kaç. Kaç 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 kaç. Altın yoksun abi. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Abi kaç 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 kaç. Kaç la kaç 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 kaç. Uzaklara git abi, uzaklara git, uzaklara. Yanımızda zaten. Şurada bir şey varmış, gidelim oraya. Git git oraya git. Ya yağmacı bir git, siktir git ya. Bu yağmacılardan lan borç para veren yok mu? Banka hisse yok mu arkadaşım burada ya? Böyle olmaz ki. Hisse olması lazım ya. Açlıktan öleceğiz, bir şey yok ki. Bayağı büyük yükseldi. Her şeyimizi kaybettik abi. Hiçbir şeyimiz yok. Bitti. Biz buradan kaçalım abi. Biz buradan kaçalım. Bir süre burada bekleyelim. Dur. Bekle abi, bunlar. Bunlar gider ya. Lan bir git arkadaşım ya. Şey, çalışmam, para almamız lazım. Dur kervana gidelim abi. Kervana, kervan gördüm orada bir tane. Bak, bu da tuzak olabilir ha. At üstüne gidiyoruz. Abicim burada.
Peace to you, stranger. What is your name?
Konuş. Muhtar mısın sen dayı?
Abi köy ilişkilerimiz yok bizim ya. Saldın, tek mi saldın elle bunu? Boş ver. Abi kaç. Dur bakalım bir. Bu kervan savaşçıyım zaten. Adamı tek başına ne yapacağız? Abi yok, iptal. Hoşçakal abi. Abi para yok, bir şey yok. Ne yapacağız tek başımıza? Biz de şuraya gidelim. Git git git. Git. Gemiciye git, bir süre orada bekle. Abicim biz burada ne yapalım biliyor musun? Kimmiş lan? Oo, adam 109 milyon şey var. Abi çık abi çık. Burada bir şeyimiz yok. Biz burada valla parasız kaldık. Parasız kaldık abi. Biz burada yapacağımız hiçbir şeyimiz yok. Dur. Yazık abi, buralarda da. Aa, burada da bir şey yapamayız. Abi çıkalım abi. Timuçin gibi olduk biz. Parasız pulsuz kaldık ha. Biz abi böyle 3-5 tane kervana gideceğiz abi. Şu kervandan bir şey almamız lazım. Eğer almazsak açlıktan öleceğiz.
Abicim git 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 git. Moral moral kalmadı o. O şerefsizler bize de şey yaptılar. Oğlum çalışacak illa savaşa çalışacak bir yer yok burada ya. Bizim ilişkimiz olan bir yok mu?
Well now, stranger, peace to you. What is your name?
Dur dayı, birisinden para çarpmamız lazım. Köyü yağmalarsak zorla. Çık abi. Dur bakalım kaç kişi varmış? Çık abi, çık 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 çık. Parasız kaldık abi. Parasız kaldık abi. Vallahi parasızdan gereksiz adam. Dur bakalım köyde dolaşalım. Ne yapacağız ya? Biz gidelim ya. Biz geldiğimiz topraklara geri dönelim abi. Kaleye dönelim. Gel gel. Mora mora kalmadı lan bize diyor.
You! Stop! Give us your silver. We are not playing games.